Dar alanda U dönüşü yapıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. İçeriye girmeye başladık. Tam solu yapıp dönerken hiç durmuyoruz arkadaşlar. Tam solu yaptık, döndük. Durduk. Vitesimizi geri alıyoruz. Direksiyonumuzu da tam sağa çeviriyoruz. Evet, biraz geri alıyoruz. Şu alandan çıkacağız. Yeterli. Çıkabileceğimizi gördükten sonra direksiyonumuzu tekrar tam sol yapıp sol sinyal veriyoruz. Yavaş yavaş çıkışımızı yapıyoruz. Gireceğimiz yöne göre değişir arkadaşlar. Sağ yönlü giriyorsanız U'ya sağ sinyalle girip solla çıkılır. Sol yönlü giriyorsak sol sinyalle girilip sağ sinyalle çıkılır. Şimdi biz bir tane sağ yönlü girdik. Bir de sol yönlü girelim. Sol sinyali verelim. Düz karşıya gidelim. İçeriye girdikten sonra hiç durmadan sol sinyalle direksiyonu tam sol yapıp döndür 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 döndür. Burada dur kuzucuğum. Durup vitesimizi geriye alıp direksiyonumuzu da tam sağ yapıyoruz. Biraz geri alıyoruz. Şu dubaların arasından çıkabileceğimizi gözümüz kesecek. Tamam. Durduk. Şimdi buradan çıkarken sağ tarafa doğru çıkacağız ya. Sağ sinyali vereceksin. Direksiyonu tam sola çevireceğiz. Evet. Çıkmaya başla yavaş yavaş. Sinyali çıkacağın yöne ver. Sağ taraf. Bu şekilde çıkışımızı yapıyoruz.